Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir tane güncelleme falan geldi. Oo, bir dakika, bu ne? Abi nereye bakarsak orayı gösteriyor. Oo. Tam çok havalıymış. Neyse. Ee, arkadaşlar şöyle bir etkinlik geldi. Ya etkinlik mi sayılır artık, ne sayılır bilmem. Şöyle bir şey geldi. İşte şunu yüz milyon bilmem bir şeyler yapıyoruz. Görev yapmamız gerekiyor. Şöyle milyarlarca görev falan getirdiler. Bu modu kaldırmışlar bu arada. Şurada vardı, no bug falan oldu herhalde de ki kaldırdılar. Böyle bir mod geldi. Bunu falan oynarız. Ee, sonra bu geri geldi. Bunu oynayabiliriz. Şunu bu arada e, videoda bitireceğim. Abi çok iyi bir kostüm bu ya. dokuz maç mı? Destansı kostüm değil mi bu? Neyse tamam. Şu kupa hırsızları şeysini bir deneyelim. Ne av alabiliriz burada? Stu yok. Stu olabilir aslında, biliyor musun? Stu oynamayı beceremiyorum ama. Neyse dur deneyeceğiz. Stu bir deneyelim arkadaşlar burada. Bu arada her gün video atmaya çalışacağım. İnşallah atabilirim. Bilmiyorum, izlenmedi bir önceki video ama. Yani düzgün atmaya başlarsam izlenir herhalde. Karşıya bir, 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 bir de Leon geldi. Bull falan var bizde de, güzel yani. Güzel sayılabilir. Bull direkt atlasa aslında ama o kırılmaz duvar var. Seni şöyle atsak. Ha, atamıyoruz biz seni. Ben atabiliyoruz sandım bunu. Hediye alanı gibi sandım da yok arkadaşlar, alakası yok. Bizimkini de şuraya getirmişler bu arada. Aferin sana abi, getirirsin sen onu. Çok iyi. Tam çaldık, çok iyi. Ben bunu atabiliyor sandım ya. Dur bir dakika, yanlış yaptım. Neyse ben şöyle bir... Ha, dash falan olmuyor. Abi gel buraya. Hızlı gel, hızlı gel. Aferin. Tamam. Güzel. Şurayı kırıp gerçi oradan da gidersin abi. Tamam, win. Evet. İki kupada kaç kupa veriyor bize peki? sekiz kupa, güzel. Yani oynanılabilir bir mod. Fakat elli mi? Bir dakika. elli şey verdi bize. O görevden mi? Ver? Bana öyle geldi ya. Ha yo. Ciddili burada şey varmış. Bu ne oğlum?
Niye böyle bir şey var? Neyse. Burada krediler falan var arkadaşlar. üç yüz kredi var. Bunları ne kadarlık bu görevler? Yeni karakter gelecek. Ona şey yapayım diyeceğim de yirmi beş günü var. Yok abi, kalsın bunlar. Gerçi kalamazlar ki, ben şimdi her türlü oynayacağım bu oyunu. O yüzden kalmayacak kesin. Asit gölleri gelmiş buraya da. Şey de oynasak. Abi hepsi de bine düştü, görüyor musun ya? Şeydim nerede benim? Burada. Tamam, şey de oynayalım. Hiper almayayım abi, gerek yok. Çıkar falan bir yerden şimdi. Geçen Burak'a attı hiper. Aşamalı falan kasmam lazım arkadaşlar. Aşamalı kasma videosu da gelebilir. Çünkü elmas olmaz yani abi. altmış beş K kupada elmasta kaldık yani, öyle olmaz. Oynamıyorum adam akıllı. Aşamalı aşamalı oynamam lazım. Mid'e doğru gidelim. Ee, hadi abi. Güzel. Öleceğim. Mortis beni alamaz da yani. Angelo alabilir. O yüzden sıkıntı biraz. Aa, şey yapamadım. Şuradan da vuramam. Abi of. Bak direkt direkt gördüğünüz gibi bin kupadan düşüyoruz. Eksi iki fena değil yani. Aslında da tamam, tekrar bir atalım. Geri çıkalım yani, olmaz abi böyle dokuz yüz doksan ikide kalacak. Frank, Frank hikayesi gibi olsun istemiyorum. Frank çünkü çıkaramadım hala. Bine o kaldı o çar öyle. Onu bir ara bine atmam lazım. Bu aralar o kadar fazla da oynamadığım için. Ama başlayacağım oynamaya ya. Yani zaman varsa oynamam lazım. Yoksa ne abi, boş boş oturacak mıyım evde yani, olmaz öyle. O yüzden oynamam lazım. Hala on kişi var. Abi başladı maç, hadi bak. Heh. Şunu görmedim ya. Şu Meg'i öldüremeyiz. Abi neyi öldüreceğiz? Biz burada pusacak mıyım ben sabaha kadar? Şu adamla ulti alsak o da bizden alsın ulti. Olmuyor. Aha. Boku yedik gibi. Yememişiz. Sağda Angelo. Benim ultim var ama güzel yani bir şekilde. Artık duvarın içine girerim, ölmem yani. Burada adam var mı? Yok galiba. Şuradaki şeyin içine girip aslında öldürsem şu Spike'ı ama beceremem falan şimdi, gerek yok. Aha yandık.
Bak abi, bana karşı bir takıntın mı var kardeşim? Amacın ne yani? Adam taktı ben- benim peşimden koşuyor ya. Aa, kafayı yedirecekler adama. Şu an birinci olmam lazım. Pu- pusayım mı artık? Bir, bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Ee, bu böyle kalacak gibi duruyor. Aa, hazine avı geri geldi. Merhaba abi. Şimdi bunu da oynayak bir. Hangi çarla oynayabiliriz? Şeyi de oynayalım mı? Şey, şey de oynayalım. Çünkü bunu düşürdüm ya, benim daha düşürmem lazım. Olmaz öyle böyle bir. dört yüze kadar falan düşsün, sonra da şey yapmayız. Gerek yok yani. dört yüz yeterli arkadaşlar. Bayağı kupa düşüyoruz. Neden? Neden olmasın çünkü. Burada durdukça şu droplardan veriyor. Star drop. Star drop değil gerçi bu da. Neyse artık, her neyse. Abi bak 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 bak, görüyor musun? Hı hı. Aynen öyle, aynen ya. Tabii tabii. Kafayı ye. Oo. Tamam, gebersen abi. Çok iyi. Tamam. Ben şunu da aldım mı hepinizi şöyle bir öldürsem. Tamam, güzel. Bu adam da beni öldürecek ama. Sakın. Bak ya. Uf. Böyle iş mi olur arkadaşlar? Ayıp ya. Aldın değil mi onu? Yok, almamışsın. Çünkü neden olmasın abim? Ay, kafayı yiyeceğim. Adamlar oynamayı... Abi oynasan falan ölmezsin. Ciddi diyorum sana bunu yani. Al. Al, ne oldu? Heh. Ona, ona gitmedim. Gerek yoktu diye düşündüm de. Tamam, bunu da aldık. Sana da şöyle bir vursak. Bak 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 bak, biri izliyor, görüyor musun? Bak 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 bak. Kafayı yiyeceğim. İzleme abi, izlemeyin arkadaşlar. Bu arada ekli var mı bilmiyorum da ben de. Ekli varsa izlemeyin. Oynarken izlemeyin, strese giriyorum. Oynayamıyorum ya. Bak altıya yedi gidiyoruz şu anda. yediye yedi olacak kesin. Aha. Tamam. Şöyle bir şey yapsak sana. Güzel. Aldım ben onu. Alamadım ben onu. Abi ver onu bana. Teşekkürler. Tamam, aldık, kazandık. Güzel. Tamam arkadaşlar, kazandık. Artı kaç aldık bilmiyorum ama. Artı sekiz alıyoruzdur en az. Aynen. Artı sekiz aldık. Güzel. Yani güncelleme de bu şekildeydi. Böyle boş bir güncelleme getirmişler yine. Hiçbir işe yaramayan bir artık event, event abi, event böyle event mi olur? Şimdi bu ne işe yarıyor mesela? Bu zardan ne kazanacağım ben? Öyle duracak sadece yani. Bilmiyorum, rastgele bir şeyler veriyor diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Ee, videomuz buraya kadardı o zaman. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.